Derece yükselt. Hadi oğlum. beş, dört, üç, iki, bir. Bas. Hayatımın en büyük riski geliyor. yüz dokuz ol. Bugün büyük eğlence var arkadaşlar.
Allah! Gerçek eğlence.
Tam üç ana hesabımızda. Birinci hesabımız yüz üçgen kadro ve altı yüz elli beş milyon coins. İkinci hesabımız yüz dörtgen kadro ve bir nokta iki milyar coins. Üçüncü hesabımız yüz üçgen kadro ve bir nokta dört milyar coins var arkadaşlar. Bu hesapların hepsine aylarca beklenen dehşet gen yükseltme gelecek. Ne zaman biliyor musunuz? Siz ne zaman isterseniz. Yani bu videoda bu hesapların hepsine hem efsanevi paket açılımı yapacağız. Buradaki uzatmalar paketini açacağız. üç hesaba birden otuzar bin puanlık. Hem de elimizdeki Mascherano'larla falan birlikteki, bakın bu hesapta ne kadar var. Bütün hesaplarımda bir sürü Mascherano var. Onları biraz basarak biraz belli seviyelere çıkaracağız hesapları. Ama büyük gen yükseltmeler için bu video dört bin beğeni olduğu an ilk büyük gen videosu kanalda yayında olacak. Hızlıca like atsın herkes, gen yükseltme isteyen herkes bir milyarlık falan filan böyle tarihi yükseltmeler yapacağız. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Allah çok heyecanlıyım.
Dünkü videoya daha iki saat olmadan abi bin beş yüz altmış üç like ve yüzde doksan sekiz nokta yedi like oranı yapmışsınız. Daha iki saat olmadı dünkü videoya atalı. Gerçekten inanılmaz hızlısınız abi. Yetişemiyor musunuz yani? Yine like atanlar muazzam şeyler yaşamış. Abi umarım like atan herkese minimum yüz dört yüz beş iken bir oyuncu çıkar. Abi like attım yüz dört Van Dijk çıktı demiş. Like attım yüz ikilik Pedri çıktı, bir de yüz ikilik başka bir oyuncu daha çıktı demiş. otuz bin uzatmalardan like ve hype attıktan sonra yüz üç Saliba çıkmış. Like'lar ve hype'lar yüz dörtlük oyuncular çıkartıyor. Herkes çıkıyor. Like atanlar muazzam bir hayat yaşıyor. Like atmayanlar ise sıkıntılar, problemlerle boğuşuyor. Gerçekten büyük problemler yaşıyor yani. Ve abone olanların da hayatının güzelleştiğini yorumlara bakıp görebilirsiniz arkadaşlar. üç yüz bin aboneye doğru gidiyoruz. Her gün efsane video gelmeye devam ediyor. Ve bu kanalda şu anda hemen abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada yarın sabaha kadar da bakın dört bin beğeni de hemen gen yükseltme yapacağım. Yarın sabaha kadar eğer bu video yayınlandı akşama kadar hatta üç bin beğeni yaparsanız da üç hesaba da birden buradaki otuz bin puanlık yenilenen uzatmalar paketini açacağım. Ve yarın yayında olacak otuz biner puanlık paketler falan filan inanılmaz güzel olacak. O yüzden hala like atıp abone olup bildirimleri açmadıysan like at, abone ol, bildirimleri aç. Çünkü özellikle like ve hype'ını at. Uçalım gidelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Koray Madrid hesabında mıyız? Buradayız. Aynen bu hesaptayız abi. Koray Madrid hesabındayız. Ve burada şimdi bir düzenleme yapmamız lazım. Burada bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Artık yükseltme yapmanın zamanı geldi. Şimdi Foden'ı ben bir sağ kanata atacağım tabii ki. Foden'ı sağ kanata attık. Ve bu hesapta yapacağım gen yükseltmeler şöyle. Şimdi Foden'ı yaptık. Arkadaşlar Foden'ı ben biraz yükselteceğim. Sonra yüz üç gen falan sağ kanat çıkarsa bana ben çok üzülürüm.
Üzüleceğimi biliyorum ama yapacağım da bir şey yok. Ronaldo'yu satabiliyor muyuz? Hala satamıyor muyuz? Ona bir bakalım. Her hesapta düzenli bir şekilde yükseltme yapacağız. Toparlayacağız. Biraz genini toparlayacağız abi. Mascherano'ları falan basarak biraz reytingi, biraz geni böyle bir ufaktan bir toparlamamız lazım. Hatta coins kasmayı da deneyebiliriz. Yani gerçekten onu da yapabiliriz. Ronaldo'nun değeri yavaş yavaş da düşüyor gibi. Şuradan bir Van Persie'yi güzelce satalım arkadaşlar. Bütün herkesi şöyle gayet güzel bir şekilde satarsak bizi de bu da uçurur. Ve şimdi bir altı yüz milyon coins'imizle, hatta biraz daha coins alalım. Coins kasmayı da deneyebiliriz arkadaşlar aslında. Gerçekten bizim için güzel olabilir. Yeni etkinlikler özellikle bizim için lazım. Ballon d'Or'a mesela bakalım. Ballon d'Or etkinliğinden yüz birlik oyunculara mesela bir bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Coins kasabilir miyiz Mascherano'larımızla, bunları bir görelim. Mesela Dybala var. Dybala da yeni gelmiştir belki oyuna. Ama şöyle alırsak, yüz altmış yediye alırsak aslında üç yüz altmış ikiye satabiliyoruz biliyor musunuz? iki yüz milyon kasılıyor. üç yüz otuz milyon kasılır, yüz yetmiş milyon kasılıyor on iki Mascherano'ya. Yani az biraz ama ben bunu bir belki denerim. Bunu bir kenara alayım, ben biraz oyuncu bakacağım. Ruben Dias bayağı kastırıyor. Yani gerçekten kırk dokuz milyonu kesinti olur ama yani yine de Ruben Dias da bayağı kastırıyor abi. iki yüz milyondan fazla kastırıyor. Şöyle yüz doksan iki milyonluk bir teklif vereceğim Ruben Dias'a. Çünkü Ruben Dias biraz iyi gibi göründü gözüme. yüz doksan iki milyonluk teklif verdim. Gelirse buraya kadar yükseltip satarız. Hatta belki buraya yükseltiriz. otuz milyon kesinti yaptığında dört Mascherano'yla bayağı güzel bir coins kasmış oluruz abi. üç yüz ona satarsak iki yüz seksen gelir. Ne kadar verdik? yüz doksan iki verdik. Yani gerçekten bizim için güzel olabilir. Gelsin, bekliyoruz.
Bekle beni geleceğim.
yüz iki genlere de bakıyoruz arkadaşlar. yüz iki genlere de baktığımızda şöyle abi arada bir yüz milyon fark var ve iki yüz milyon fark. Yani yüz ve iki yüz abi. yüz ve iki yüzden fazla farklar görmemiz lazım. Burada yüz, yüz, iki yüz. Aa, üç yüz milyon fark var. Bunu altı yüz kırka satarsak, üç yüz seksen üçe alıp altı yüz kırka satarsak yani iki yüz milyon falan kar ediyoruz on iki Mascherano'ya. Fena durmuyor. Buna bakalım, bir de Bernardo Silva'ya da bakalım arkadaşlar. Bernardo Silva nasılmış? dört yüze alıyoruz, altı yüz kırka satıyoruz. Bunu ne kadar alıyorduk? Bir daha bakalım arkadaşlar. üç yüz seksen üç. Yani bunu üç yüz seksen üçe bunu da almayı deneyebiliriz abi. Bunların hepsini deneyebiliriz. Böyle coins kasmayı deneyebiliriz hesaplarda. yüz üçgenlere bakalım dersek de yüz üçgenleri artık zaten hiç alamayız. Alabiliyorsak bile ki çok da kolay kolay alamayız. Saka'ya bakalım mesela. Abi Saka'ya bak, altı yüz altmışa alıp bir milyara satabiliyoruz. altı yüz altmışa alıp bir milyara satsak üç yüz kırk milyon kar. iki yüz kırk milyar kar ederiz. iki yüz kırk milyon. Yani aslında hepsini şey yapıp bunu altı yüz altmış da verebiliriz ama neyse, buradan birkaç oyuncu ben bekliyorum. Bunları beklerken de sizlerle birlikte şimdi buraya geliyorum. Kulübüme geliyorum ve buradan arkadaşlar herkes like atsın bu videoya. Toplu gen yükseltme gelecek. İnanılmaz, her hesaba gen yükseltmeler gelecek. Bir Pirlo'ya geliyorum abi. Bir Pirlo'yu yükselteceğim. İki tane var ya bu mevkiden oyuncu. O yüzden bir Pirlo'yu yükseltebiliriz abi. Pirlo'yu yükseltmekte hiçbir sakınca, problem falan filan yok. O yüzden biraz Pirlo'yu basacağım abi. Pirlo'yu biraz basacağım. Pirlo'yu yükseltmeyi tercih ettim.
Ve gel bakalım Pirlo efendi. Hemen abi, hemen abi Pirlo'muzu yüz dörtgen yapalım. yüz dörtgen yapmaktan zarar gelmez. Yani çok böyle büyük bir zarar gelmez. Pirlo'muzu şöyle güzelce bir yüz dörtgen yapıyorum. Çünkü neden olmasın? Çünkü gerçekten güzel bir şekilde Pirlo'muzu sizlerle birlikte şu anda yüz dörtgene kadar yükselttik arkadaşlar. Bu yükseltmeler tarihi rekor yükseltmeler. Bütün hesaplara bam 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 basacağız.
Bam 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 gideceğiz, daha oynayacağız.
Abi Pirlo'ya ben pas basarım bu arada. Hiç kimse kusura bakmasın, Pirlo'ya pas basarım. Şimdi arkadaşlar buradan geri çıkacağım. Geri hemen arkaya doğru çıkıyoruz. yüz dörtgenlik bir Pirlo'm oldu. Kadro hala yüz üçgen. Kadronun hala yüz üçgen olması bizi şu anda çok rahatsız eden bir durum. Çünkü bizim sol kanatımız yok arkadaşlar. Bize bir sol kanat lazım. Sol kanat almamız lazım. Sol kanatımız gerçek anlamda yok. Ve teklif verdiğimiz oyuncuların da hiçbirisi şu anda anlık olarak gelmiyor. Ben Ruben Dias'ı çok istiyordum açıkçası. Ama Ruben Dias'a çok daha yüksek bir teklif gelmiş. Bunları biz böyle beklemeye devam edeceğiz mecbur.
Two thousand years later.
Arkadaşlar heyecandan ölmek üzereyim. Pedri geldi. Yine heyecanlıyız. Yine inanılmaz heyecanlıyız. Çok korkuyorum şu an. Şu an inanılmaz ötesi korkuyorum. Gerçekten dehşet bir an yaşayabiliriz. Pedri geldi, kendimi de sağ üstte koydum. Benim kendimi sağ üstte koymamın ne demek olduğunu da hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Kulübe geliyoruz abi. Coins kasmamız lazım. Coins kasmamız lazım. O yüzden şimdi kulübe geldik. Ve arkadaşlar çok gerginiz. Çok inanılmaz ötesi bir gerginlik yaşıyorum şu anda. yüz beşken Pedri'yi buraya yerleştirdik. Kadronun geni yükseldi ama biz Pedri'yi coins kasmak için aldık kardeşim. Ben seni kullanmayacağım. Ben seni yükselteceğim. Arkadaşlar tam on iki tane Mascherano basacağım. üç yüz seksen üç milyonu aldım Pedri'yi. Önce yüzde seksen şansı deniyoruz. Bakın illa bir risk alacağım. Çünkü eşeğim ben. Olmazsa patlayacağımız bir şey. Bak dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi dokuz tane Mascherano var. dört tane de harcadık. otuz üç bin Mascherano ile videoya girdik. Hadi abi onayla diyorum. Ol abi, olmaz da yapma lütfen. yüz altı ol. Olman lazım işte bu. yüz altı gen Pedri. Şimdi daha heyecanlı bir andayız. Şimdi yüz altı gen oldu. Abi ama şu anda daha heyecanlı bir haldeyiz. Çünkü arkadaşlar sekiz tane basıyorum. sekiz tane basıyorum şu anda. Ve yüzde seksen şans. sekiz tane basıyorum. Abi elim ayağım titriyor. Abi çok korkunç. Olmazsa herkes gidiyor ama yüzde seksen şans olması lazım. Büyük riske girmiyoruz. Ufak bir risk. Olmak zorundasın. Hadi oğlum Pedri. Arkanda dönen topun hatırına yüz yedi gen oluyorsun. Hadi oğlum benim. İşte bu. İşte bu kadar. on iki Mascherano'yla yüz yedi gen Pedri. on iki Mascherano'yla yüz yedi gen Pedri'miz hazır. Oley abi vallahi rahatladım. Yemin ediyorum rahatladım. Bu video bu arada ne kadar uzun oğlum. Biz bütün hesaplarda bu kadar şey yaparsak vallahi inanılmaz şeyler yaşarız. Neyse bu hesap biz yüz dört gen yapalım. Coins'imizi de kasalım. Her şeyi yapmış olalım. Sonrasında diğer hesaplara da geçelim. Çok hesaba gireceğiz. Daha iki hesabımız daha var. Çok eğleneceğiz bugün oğlum. Çerezlerinizi alın.
Abi bunu bir de hızlıca satmam lazım. altı yüz kırk beşe koymuşlar. Abi altı yüz kırk. altı yüz kırka aldın aldın. Alamadım, bir daha bu fiyata da koymam. Abi altı yüz kırk aldım lütfen. altı yüz kırka aldıklarında altmış dört milyon kesiliyor. beş yüz seksen altı milyon mu? beş yüz yetmiş altı milyon mu ne geliyor? beş yüz yetmiş altı gelir. Aynen beş yüz yetmiş altı milyon geliyor. üç yüz kırk üçe aldık. iki yüz milyondan iki yüz elli milyon falan mı lan kar edeceğiz? Oğlum gerçek mi? Bir dakika, bu fiyatı satarsa beş yüz, üç yüz seksen üçe aldık. Yok o, evet tam iki yüz milyon. Tam iki yüz milyon gelecek. Yani Mascherano'ların tanesinden böyle öyle böyle kar etmiş olacağız ama bu Ruben Dias abi alamayız, imkansız gibi. Bekliyorum ama zor. Herkes teklif vermiş Ruben Dias arkadaşlar. Şimdi kulübe tekrardan geri dönüyoruz ve kalecimiz Şövalye. Şimdi kaleci çıkarsa da üzüleceğiz arkadaşlar herhangi bir paketten bunu yaparsak ama yapacağım mecbur. Çünkü Salah yok, yani sol kanatımız yok. Sağ kanatta Foden var. Foden'a da yapabiliriz. Foden'a mı yapsak, kaleciye mi yapsak? Hangisinin çıkma ihtimali daha fazla? Abi kaleci daha zor çıkıyor ya. Foden'ı bu arada şu anda siz görmüyorsunuz. Şöyle alalım. Hangisini yapsak acaba? Birine dört Mascherano basacağım. İkisine de basmayacağım. Ya gen yükselsek yeter. Abi gel ya Foden gel. Foden sana basıyorum ya. Foden'ı da aslında çok sevmem abi. Şövalye de iyi midir ya? Kaleci daha zor çıkıyor. Gel Şövalye gel ya. Şövalyeye basacağım. Hadi bakalım. Abi beni yüz dört gen yap. Şu hesabı bir yüz dört gen yap. Bir toparla. Sonra gidiyorum zaten. Hadi bu hesapla daha uğraşmayacağım. Belki hiç transfer almam bile bak bu hesaba. Zaten bunlar paketten çıkardığım oyuncular. Bunlarla yükseltmelerimi tamamlıyorum arkadaşlar. yüz iki gen şövalye. Şimdi devam ediyorum. Hemen bir tane daha yüz dört gen yapacağım. Kesin. Kesin olmadı maskara dört Mascherano çöpe gider. Bir şey olmaz abi. Yapacak bir şey yok. dört Mascherano çöpe gidebilir yani. Buna benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Niye yok? Çünkü abi yani abi kaleci çıkacak mı çıkmayacak mı ben nereden bileyim? Bekliyorum bekliyorum. Bakın otuz beş tane Mascherano birikmiş yani. Böyle bekleye bekleye hiç kimseye basmaya basmaya bir, bir türlü bir şey olmuyor. yüz bir gen oyuncu şu an basılmaz aslında ama basmaya basmaya da kimseyi yükseltemiyoruz. Uçmayı bastım abi. Onayladım. Şimdi geri çıkıp bir bakacağız arkadaşlar. Şöyle onayladıktan sonra gelelim bakalım şuraya. Ne durumdaymışız? Abi hala yüz üç. Nasıl yüz dört yapacağız? Sol kanat almamız lazım. Abi satıl. Satılmak zorundasın. Satılmak zorundasın. Evet. Bir şey olmuş. Bir şey olmuş. Oğlum güzel bir şey olmuş olsun. Pedri satıldı. Pedri satıldı. Şimdi üç yüz seksen üçe aldık biz bu adamı. Jetonları al dedik. beş yüz yetmiş altı milyon geldi. Ve altı yüz doksan dört milyonumuz var. Ruben Dias artık bedava abi. on iki Mascherano'yla Pedri'yi de sattık. Ulan var ya ne iyi kastık coins'e ya. Zengin oluyoruz oğlum, zengin zengin. Muazzam şeyler yaşıyoruz arkadaşlar şu an. İşte coins kasma taktiği. İşte en iyi kanal. Hem eğlenceli hem bilgilendirici hem eğitici. Muazzam bir kanaldasınız arkadaşlar ama bu Ruben Dias'ı da alsaydık vallahi bunu da çok iyi paraya satacaktık ha. dört yüz doksana falan satarız bunu da. Ama gelmiyor. Gelmesi lazım abi. iki yüz ona alırsak falan az kâr ederiz. O yüzden Ruben Dias'ı bekliyoruz ama gelmiyor henüz. Bakacağız duruma göre. Ruben Dias da güzel yani. Madem coins'i kastık arkadaşlar. Şöyle bir sol kanat alalım. Minimum yüz bir genlik olsun, tamam mı? Bir de biraz dereceli falan olsun. Bize hiç uğraştırmasın abi. Bir transfer yapabiliriz. Sterling fena durmuyor hocam. Sterling'e akar gider. Barnes da alabiliriz. Sterling de alabiliriz. Şöyle bakalım abi. yüz altmış üç sana veriyorum. Kastığımız coins'ten bile ucuz abi. Mis gibi tertemiz. yüz altmış üç milyon Sterling'e veriyorum. Tamam mı? Gayet tertemiz bir coins.
Ve Barnes'a da geliyorum. Barnes'a da şöyle abi yüz yetmiş yedi milyon veriyorum. Hangisi gelirse o benim olacak arkadaşlar. Sterling veya Barnes'tan birini de kadroya koyacağım. Zaten yüz dörtgen oluruz. Bu da bize yeter abi. Gayet güzel bir şekilde bu videoluk. Bu video zaten toparlama videosu. Birazcık coinslerini kasalım, hesaplarım, birazcık bir şeyler yapalım falan, o tarz bir videodayız şu anda. Pazara bakıyoruz. Pazarda yine bir şey yaşanmış arkadaşlar. Emirlerime bakıyoruz ve Sterling gelmiş. Barnes'a bay bay diyoruz o zaman. yüz altmış üç milyona bir şimdilik idarelik bir sol kanatımızı çektik abi. İdarelik sol kanatımızı çektik. beş yüz otuz bir milyon yine var. Ruben Dias da alınmaya çalışılıyor, çalışılıyor. Yani videonun sonuna kadar alınırsa Ruben Dias'ı da kadroya koymak için değil ama gen yükseltmek için alacağım, deneyeceğim ama zor çünkü bayağı bir teklif var. Ama Muhammed Salah bay bay. Bay bay Muhammed Salah. Bay bay. Evet güzel. yüz dörtgen yaptık abi bu hesabı. Hem de hiçbir şey harcamadan bedavaya yaptık. Vallahi mis gibi arkadaşlar. Gerçekten güzel. Elinde Mascherano olması, bir de biraz coins olması bedavaya her şeyi halletmeni sağlıyor. Hemen Sterling'e de Salah'ın antrenmanlarını aktaralım ve muazzam bir şekilde hayatımıza devam edelim. Gel Sterling'cim, onaylayalım. Yükselt abi, hemen basalım seni. Ve gayet güzel abi. Şövalye'de falan da daha antrenman yok. Onları da basmamız lazım. Ama duruma göre bakacağız. Şimdi bu hesabı yüz dörtgen yaptık zaten. Her hesabı bir yan yükseltsek bize yeter. Hatta biraz toparlasak, coins'ini bile toparlasak yeter. Bu video toparlama videosu. Ama toparlama videosu da bu kadar uzun olmaz ki ya. Bu kadar da uzun olmaz abi. Bu kadar abartmayalım ya. Ruben Dias'a teklif dursa mı, iptal mi etsek abi? Şimdi ben bunu unuturum. Bu kalır, sonra değeri falan düşer anlık olarak. Yani zor abi ya, bu gelmez. Ben bunu iptal ediyorum. Hem coins'imiz arttı. Bak coins yedi yüz yirmi üç milyon oldu. beş yüz altı yüz falandı. Hem kadro yüz dörtgen oldu. Hem de bir tane transfer aldık abi. Vallahi manyak bir video. Neyse arkadaşlar, şimdi başka bir hesabımıza geçeceğiz. Bakalım şimdi arkadaşlar bu hesaptayız. Bu hesap zaten çok ilginç bir hesap. Bu hesaba ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. En zor hesap bu hesap abi. En zor hesap bu hesap ama bu hesabı artık benim bir kaleci almam şart. Bu hesaba da kalecimizi alalım. Paramız var. Paramız var. Önce bir bir nokta dört milyarımız var abi. Bununla bir coins kasalım. Ne kadar Mascherano'muz olduğunu da bir kontrol edelim öncesinde. Ne kadar Mascherano'muz olduğuna bakmamız lazım. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Tamam mı? Buradan ne kadar Mascherano'muz varmış? Hemen Grimaldo üzerinden de bakabiliriz. Aynen abi, derece yükselt diyelim. dört, sekiz, on iki, on altı, on dokuz. Bu yeter bize. on dokuz tane Mascherano yeter de artar abi. Gayet güzel. Şimdi Matius yerine de oyuncu alabiliriz. Bak Matius doksan yedi, Kobel doksan dokuz abi, saçma sapan bir seviye yani. Çok düşük reytingler abi. Kalmadı artık. Kobel doksan altı, Matius doksan yedi, saçma yani. Şimdi biz yine yeni etkinliklerden oyuncular alacağız. Ki basalım. Basmayı seviyoruz arkadaşlar. Biz basmaktan keyif alıyoruz. Basmaktan zevk alıyoruz.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Bu yüzden de bunları yapacağız. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Burada Bir sürü oyuncu var. Hiç rating falan seçmedim. Rating falan da seçmem lazımdı bence ama. Şöyle yüz üçler üzerinden bakacağım önce. Ben bir oyuncu bulayım, geliyorum. Alisson'u yedi yüz altmışa alıp bir milyar yüz seksenden satsak bayağı güzel olur. yedi yüz altmışa alıp gerçekten olur. Yani iki yüz kırk milyon falan kasabiliriz. Hatta bir milyar yüz ondan en kötü satabiliyoruz. Ben öyle bir risk alacağım. Öyle bir deneme yapacağım abi. yedi yüz elli beş bin teklif veriyorum. Gelirse alacağım. Gelirse alacağım bunu. Cancelo'ya bakıyorum. Cancelo nasıl olur abi? Abi Cancelo artık G G olmuş gibi. Cancelo'yu çok kolay kolay satamayız. Ama bir milyara satarsak da fena olmaz. altı yüz yirmiden alıp bir milyara satarsak aslında güzel olur. dokuz yüz iki yüz seksen milyon kasıyoruz abi. bir milyara satmamız zor ama satarsak da iki yüz seksen kasıyoruz. Buna bakalım. Bunu alırsak da bunu ne kadara satabiliyoruz? Bunu da bir milyara satabiliyoruz. Ama bunu daha pahalıdan alıyoruz. Yani abi ben şu Cancelo ile bir deneyeceğim. İkisini de bir teklif verdim. Bir onları bekleyelim arkadaşlar. O sırada da diğer bir hesabımıza gelelim. Risk nedir'e geldik. Burada da bir nokta iki milyarımız var. Buradan da şimdi sizlerle birlikte coinslerimizi toplayalım abi. Tüm jetonları al diyelim. Bu Saka'yı bir türlü satamıyoruz. Bu Saka'yı nereye atacağız acaba? Çok merak ediyorum. Saka şu an ilk on bire girebilecek durumda mı? Bir ona da bakalım abi. Şimdi neymiş? Yok abi, kanat yok. Kanat oynatsak Musiala'yı da oynatabiliyoruz kanatta canımız isterse. Burada yedekte de bir sürü. En sıkıntı hesap bu abi. Bu hesapta şimdi kimi nereye nasıl basacağız? Mesela abi çok merak ediyorum. Ben Kim Min-jae'yi bassam Buongiorno şey olacak. Buongiorno'ya bassam Kim Min-jae'yi ne yapacağım? İki tane santrafor var yedekte. M O'lar biri yüz üç, bir tane daha yüz üç var. Mikel Merino var hesapta M O olarak. Yani neyi nereye basacağız, neyi ne şekil yapacağız? Bu hesapta işimiz gerçekten hiç kolay değil.
Ayda. Çok zor ya.
Ama bu hesapta da sadece coins kasma denemesi yapalım bence. Ama aynı oyuncular üzerinden değil tabi. yüz dört genlik oyuncularımız da var artık oyunda. yüz dört genler üzerinden deneyelim mesela. Paramız var. Bence yetebilir. yüz dört genlerin fiyatları tam bilmiyorum ama yetebilir. yüz dört gen yazalım. Buraya da bir yüz dört gen yazalım. Arama diyelim. Bir de bu hesaptaki hiç Mascherano'ya bakmadım ama vardır abi. Para vardır. Sıkıntı yok. Bunu alsak ulan iki milyara kadar yükseltsek mi direkt dümdüz alıp? Ne kadar kasıyoruz lan acaba? iki milyar. Oğlum bir dakika lan. Al, alsam mı? bir milyar iki yüz doksan binim var mı? Yok, otuz milyon lazım da bir dakika alsam ne oluyor? Bir dakika, ne kadarım var? Abi iki yüz altmış üç veriyorum direkt. Tamam mı? Alırsam çünkü bir dakika saçma sapan bir şey oluyor abi. iki yüz altmış verebiliyorum. Tamam, iki yüz altmış vereyim. Oğlum ben bu Van Dijk'ı alırsam basa basa yükseltirsem bayağı bir saçma sapan bir seviyeye çıkıyor. iki milyar, bir milyar sekiz yüz bin, altı yüz milyon, beş yüz milyon falan kasıyorum. on sekiz Mascherano'ya beş yüz milyon falan kasıyorum. İnanılmaz, hayatımın tarihin en büyük şeyi olur. Abi oyuncu satmaya çalışayım. Oyuncu satabilirsek daha iyi olur bizim için. Bizim acele etmemiz lazım. Bu, bu Van Dijk'ı alalım. Bu Van Dijk'ı bir an önce alalım abi. beş yüz milyon falan kasalım ya. Abi alamıyor muyuz? Oyuncu yok mu satacak? Arkadaşlar ben bu oyuncuları satıyorum. otuz milyon falan coins arttırıp geliyorum. Arkadaşlar inanılmaz heyecanlıyım. Gerçekten kamerayı direkt sağ üstte alacağım ben şu anda. Çünkü heyecan felaket bastı yani. Van Dijk geldi mi bu arada, ona bir bakalım. Gelmemiş. Coinsleri aldık. kırk iki milyon geldi. Güzel abi. Şimdi Van Dijk'ı hemen iki yüz doksan abi çekiyorum ben. Van Dijk'ı direkt iki yüz doksana çektim. on altı milyonum kalacak. Direkt iki yüz doksan aldım abi. Fark etmez çünkü bayağı bir coins kastıracak bize. Bu Van Dijk'ı o yüzden aldık. Hemen abi gel, gel lütfen Van Dijk, gel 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 gel. Geldi. Hoş geldin abi şu an. Heyecandan ölmek üzereyiz ya. Heyecandan öleceğiz abi. Heyecandan öleceğiz. Oğlum çok heyecanlı şu an. Abi sadece on altı milyonumuz kaldı. Kulübe giriyoruz.
Kulübe giriyoruz. Buraya geri geliyoruz. Şimdi abi Van Dijk gel buraya. Van Dijk. Ne yapacağız? Ne yapacağız oğlum? Bir dakika. Abi Van Dijk gel buraya. Bütün Mascherano'ları basacağız şu anda. Bütün Mascherano'lar. Van Dijk geldi. Derece yükselt abi. Derece yükselt. Bir Mascherano geldi. Derece yükselt. Onayla. Gayet güzel. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen Van Dijk'ı buradan yükseltmeye başlıyoruz. Risk almaya zaten aynı riskleri yine alacağız. Ama oraya kadar hiç risk almadan ilerleyeceğiz. Zaten buralar teker teker basıyoruz. İki tane basacağım diğerine. Asla tek basmayacağım. Acaba hiç mi risk almasam abi? yirmi tane de maske... Bir dakika. On... Normalde kaç Mascherano kullanıyoruz? dört. dört, sekiz daha. Dur bir dakika. dört. Şu an dördüncüyü kullanıyoruz. Bir dört daha kullanacağız. sekiz, on altı. Ama bunu on altı değil on dokuz taneyle yapabiliyoruz zaten. Acaba on dokuz taneyle yapsam da garanti mi olsa? üç Mascherano da fazladan bassak mı yani? Ne olur ki abi? beş tane basalım. Aa yok lan, o kadar Mascherano'm yok ki. Bunu yapınca bir, iki... Abi yedi tane kalıyor. sekiz tane de yok. Bunu yapınca yedi taneyle denemem gerekecek. Oha yok ki Mascherano'm. Niye yok oğlum ya?
Yok ya.
Olması lazım. on dokuz tane yok muydu? Birini yükselttim mi ben? Abi onaylı ol. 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 yüz sekiz, yüz sekiz, yüz sekiz. İşte bu. Abi şu anda şu anda yaptık. Güzel. İyi iş yaptık ama şu an bana Mascherano, ben nereden Mascherano bulacağım şu an? Abi yedi taneyle ben o kadar risk alamam. yüzde yetmişi deneyemem. yüzde yetmişi deneyemem. Hayatımın riski olur. Hayatımın riski olur. Hayatımın riski olur. Denemek zorunda bırakma beni. Takasta gelmemiş mi Mascherano? Abi sekiz saat var diyor. sekiz saat bekleyemeyiz. Nereden Mascherano alacağız? Mağazada var mı? Mağazada puanım var abi. Mascherano var mı takaslarda falan? Hocam Mascherano. Kerar. on puanım var mı? dört puanım var ya. Nasıl dört puanım olur? Abi. Abi bir yerlerden Mascherano alamıyor muyuz? bin puan. Burada puanım yok ki böyle bir. Aa yüz puanım varmış. Ne alaka? Keşke bin olsaydı. Abi Mascherano'yu hiçbir yerden alamıyor muyum? Abi ne yapacağız? Abi ne yapacağız? İnanılmaz. Abi Mascherano bulmam lazım. Önerilen falan filan. Bir dakika abi, yolda etkinlikte falan var mı? Bulmam lazım ya. Yıldız biletindeki ödüllerin hepsini de toplamışız. Nereden bulacağım abi? Takaslarda var mı? Burada da yok. Abi dur. Arkadaşlar bu etkinlikte ilerlenince de Mascherano vermiyor. Biz Mascherano'yu nereden alacağız? Ödüllerde de yok Mascherano falan. Ben nereden Mascherano bulacağım ya? Aa vardır. Abi ben açacağım, altı yüz puana Mascherano alıyorum. Bir altı yüz puanımı buraya feda ettim abi. Bir altı yüz puanımı buraya feda ettim. Buradan aldım abi. sekiz tane basalım en azından. Klasik aldığımız riski alalım abi. yedi tane basıp olmazsa çünkü büyük problemler yaşayabiliriz. Aa burada cevher falan gelmiş. iki bin cevher gelmiş lan. Buralarda da ilerleme varmış lan. Güzel. Neyse abi on bin puan daha yapmamışız. Ana sayfaya geliyorum şimdi. Abi. Abi kulüp. Abi gel. Mascherano hadi bak aldım bak sekizinciyi de basacağım. sekiz taneyle olmazsa bak bu kadar emek harcadım, olmazsa çok büyük ayıp. Olmazsa çok büyük ayıp. Derece yükselt. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Derece yükselt. Hadi oğlum. beş, dört, üç, iki, bir. Bas. Hayatımın en büyük riski geliyor. yüz dokuz ol. Olmadı mı? Olmadı mı lan? Olmadı. Hayır. Hayır. Ne yapacağım?
Abi ona rağmen olmadı, yapma ya. Abi hayatımda tek tek kastığım en yüksek coins'i kasacaktım. Hemen satmam lazım. Hemen satmak zorundayım. Gitti abi gitti. sekiz tane Mascherano çöpe gitti. sekiz tane Mascherano çöpe. Ağlayacağız abi, ağlayacağız ya. Ağlayacağız, yemin ediyorum ağlayacağız. Ne yapacağız abi böyle biz? Nasıl gider ya? Arkadaşlar biraz like atın ya. Çok moralim bozuldu oğlum. Çok heyecan yaşadık ama like atın. Abi bunu bu fiyatlarda satmamız lazım. yedi yüz otuzdan satarsak anca bir şeyler olur abi ya. sekiz tane Mascherano gitti. Arr, kafayı yiyeceğiz abi. Satamayız da bu fiyattan belki. Neyse abi illa satarız. İlla bir ara satarız. Ulan iki milyardı ya. Abi direkt gidiyordu bir de. Teklif de vardı ya. Teklif de vardı ya. Vardı oğlum, teklif vardı bu adama ya. iki milyar vardı abi. Aa, olsana ya. üç yüz milyon gitti abi. Boşu boşuna durduk yere. Abi bunu beklerken, bunu beklerken şuradan verdiğimiz teklifler ikisi de gelmiş. İkisi de gelmiş oha. Nasıl geldi oğlum ikisi de? Oğlum bir dakika, ikisi de nasıl geldi? Bunların değerleri mi düştü bir anda? Ne oluyor? altı yüz yirmi milyon. Abi bir dakika dur. Abi bir dakika dur hemen. Hemen bunları da yapacağız. Abi burada bir hata olmaması lazım. Burada burada coinsleri kasmamız lazım. Burada hatasız oynamamız lazım. Hatasız ilerlememiz lazım. Lütfen oğlum. Lütfen oğlum, rica ediyorum bak, hata yok. Abi çok para basmışız. Çok para basmışız. Bunların ikisini de yüz sekiz yapacağız. Arkadaşlar herkes like atsın. Şu an şansa ihtiyacımız var. Bakın dört tane yüzde seksen şans üst üste tutturmaya ihtiyacımız var. O yüzden var mı o kadar Mascherano? Umarım vardır. bir, iki, üç, dört. Hadi abi. Bastım. Alisson yüz yedi gol. Olmadı mı? Olmadı mı oğlum? Yeter lan. Bu kadar olmaz oğlum. yüzde seksen şans iki kere üst üste nasıl olmuyor lan? Abi yok artık, bu ne ya? Cancelo'ya geçiyorum. Abi bu ne abi? Arkadaşlar like atmayanlar şu bol şans yazın, bir like atın lütfen. Gerçekten şu an bütün emeklerim gidiyor ya. Bu kadar biriktirmek kolay değil ya. Abi lütfen ol bak. Yuh yani. Abi değmezmiş bu arada. beş ve on bassak hepsine. Yani gerçekten inanılmaz. Cancelo. Cancelo abi çok az kaldı ya. Abi buna sekiz tane basacağım. Alisson'a da üç tane basacağım sonra. Cancelo yüz sekiz gen ol, seni satacağım. Alisson'u kadroya koyacağım. Alisson'u kalecim yapacağım. Alisson'a üç tane maske abi ama ol. Alisson'a da üç kere basacağım. Alisson da olmak zorunda. yüzde altmış şansa bu arada. Joao Cancelo yüz sekiz gen olacaksın oğlum. Oldu işte bu. Tamam tamam, bir rahatlama geldi. Ufak bir rahatlama geldi abi. Yüzde oğlum üst üste iki kez iki ayrı hesap daha yaşadığımız mevzuya bak. Neyse Cancelo'yu satacağız zaten. Cancelo'ya bir şey basmaya gerek yok. Hocam Alisson seni yüz yedi yapacağım. Seni yüz yedi yapmadan bırakmam. Haberin olsun. Sen beni çıldırtma. Olacaksın. Ol, bak aynı şekilde abi burada almayacağım. Burada direkt yapacağım ya. Burada direkt bastım gitti. Olacak. Like attınız çünkü geldi yüz yedi geldi. Geldi işte bu kadar abi, güzel. Güzel güzel güzel. Hiç zarar etmedik bu arada. dört tane gittiği için bu hesapta hiç zarar etmedik. Hani tam da bassak aynı şeye gelecekti ama Alisson'u satmayacağım. Alisson'u abi kullanacağım. Zaten gen de yükseltme videosu. Alisson'u kalecime alıyorum. Kaleyi inanılmaz bir derecede yükseltiyoruz şu anda. Yani gerçekten kalede inanılmaz bir yükseliş yaşayacağız şu anda. Ne stresli ne gergin. Abi kadro yüz dört gen rahat rahat olur diye düşünüyorum. Olmadı şu an. Olmaması inanılmaz saçma. Nasıl olmadı abi? Yedekten Kobel'i de çıkaracağım ama bir antrenman aktarımını Alisson'a yapalım. Alisson'a bir antrenman aktarımını yapalım. Abi çok heyecanlı video. Yemin ediyorum var ya böyle bir Aa, yapamıyoruz lan. Ulan neyse abi, önemli değil. Şimdilik çıkartalım. Ben antrenman aktarım puanı gelince onu yaparım. Buradan geri çıkıyoruz. Ve arkadaşlar Kobel'i yedekten çıkartıyorum. Önce Cancelo'yu çıkartalım. Cancelo'yu çıkardım. Kobel'i de çıkarttığımda yüz dört gen olalım. Hadi oğlum. Hadi işte bu. yüz dört gen. Tamam. Burayı da yükselttik abi. Kalecimiz Alisson'umuz da geldi. Gayet güzel. Cancelo'yu da satacağız. Cancelo'dan da biraz coins almış olacağız. Ve bu sayede de güzel olacak. Bu hesapta bir nokta dört milyar mı vardı acaba? Öyleydi galiba. bir nokta dört milyardı bu hesap. Ve Cancelo ne kadar ediyor? Cancelo bir milyara yakın ediyor. Alisson da iyi para ediyor. Ama Alisson'u zaten iyi paraya aldık. Bu bir milyara gider abi. Bunu bir milyara satarsak e, dokuz yüz milyon gelir bana. Güzel güzel abi. Hem kaleye böyle dokuz, kalemizde dokuz yüz milyonluk oyuncu var. Ve dokuz yüz milyon gelecek. Yani dört yüz milyon artıda olacağız. Burada abi Van Dijk satılmıyor ama. Van Dijk satılmıyor. Van Dijk satılmıyor. Van Dijk en azından bir nokta yediye lütfen git. Van Dijk en azından bir nokta yediye lütfen git Van Dijk. Senin gitmen lazım Van Dijk. Senin gitmen lazım. Abi, abi Van Dijk'ı ne yapacağız? Abi Van Dijk satılması lazım. Van Dijk'ı ne yapacağız? bir milyar altı yüz doksan bin coins'e burada görmüş olduğunuz gibi koydum arkadaşlar. bir milyar altı yüz elli milyonluk da yok oldu. Yani korkuyorum. Bunu yarınki videoda göreceksiniz. Ve arkadaşlar güzel bir haber. Cancelo'muz satıldı. Buradan dokuz yüz otuz iki milyonumuz oldu. Burası güzel. Burası fena değil. Burası gayet güzel oldu aslında. Alisson'u da kadroya koyduk. Alisson dört tane Mascherano yedi ama zaten aldığımız risklerle biz dört tane falan dört beş tane Mascherano kurtarmıştık. O yüzden bir problem değil o. Ama burada sıkıntı yaşadık. Bu olsaydı baya güzel olurdu. Şu an iki milyara satmıştık. Şimdi üç yüz milyon daha ucuza satıyoruz. Yani bir nokta sekiz milyar alacakken bir nokta beş milyar falan alacağız. Gerçekten çok üzücü abi. Tam bir nokta beş milyar civarında bir şey alacağız. Ve çok az kasabilmiş olacağız. Yani bayağı bir, yani bir Mascherano başına yine on milyondan fazla kasacağız ama büyük zarar ettik. Yani sekiz tanenin çöpe gitmesi kadar kötü bir şey yok. Maalesef onu yaşadık. Umarım bir daha yaşamayız. Arkadaşlar çok eğlenceli, muazzam gelişmeli bir video oldu. Bir tek bu hesabın yerini yükseltmedik ama bütün hesaplar yüz dört gen oldu. Diğer hesabı da zaten hatırlıyorsunuz. Ondan şimdi çıktım, bir daha giremeyeceğim ama bu hesabı da yüz dört yaptık. O hesabı da yüz dört yaptık. Bu da yüz dört. Hepsini bir yüz dört yaptık abi. Hepsi bir yüz dört olsun çünkü lazımdı. Şimdi büyük gen yükseltmeler de gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Video like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii ki eğer eğlendiyseniz, ki buraya kadar izlediyseniz bence eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bunu sakın ama sakın hiçbir zaman unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay.